Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta her şeyi yiyebiliyoruz. Mesela size örnek göstereyim. Toprak yiyelim mi? Bakın yiyebiliyoruz arkadaşlar. Mesela başka bir şeyler yiyelim. Cam mam yiyelim. Cam yiyelim mi arkadaşlar? Birkaç tane koyalım şuraya. Elmas falan da yiyeceğiz. Mesela arkadaşlar taş yiyelim. Birkaç tane koyalım yiyelim. Bakın böyle yiyebiliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Başka ne yiyebiliriz? Ee, zombi yenilebiliyor mu? Zombi koyamıyoruz. Şu yaratıklardan yiyelim. Bakın. Böyle dövmek değil bu. Bunu yiyemiyormuşuz. Neyse. Bakın şimdi ne yesek? Böyle bir toprak var değişik yiyelim. Aha elmas yiyelim mi? Elmas. Elmas. Şurada elmas var. Zümrüt de yiyelim. Dur elmas yiyelim. Oh tadı mis gibiymiş ya. Bu kadar tadı güzel şeyi değerli yapmışlar. Bunun tadı pek de güzel değilmiş. Başka ne yiyebiliriz? Buldum buldum buldum. Ağaç yiyelim mi arkadaşlar? Ağaç yiyelim. Dur ağaç yiyelim. Bakın yiyorum. Bak ağacın bir tane gövdesini bile bırakmadım. Yapraklarını da yiyelim. Oh mis gibiymiş yaprakları ya. Arkadaşlar şimdi ne yesek ne yesek? Buz yiyelim mi? Buz buz. Dur dur dur, T N T yiyelim. Şundan yiyelim bir de T N T. Şuraya yazalım. T N T yiyelim mi? Durun. Neyse. T N T yiyelim bir. Kaç tane koyalım yiyelim. Allah! Allah patlama oluyor. Patlama oldu. T N T yiyince patlama oluyormuş. Ya ne güzel. Taş geldi, toprak geldi. Azıcık karnım acıktı, yiyelim.
Yedik arkadaşlar. Su yiyebiliyor muyuz? Suyu içilir yiyemiyoruz. Parmaklık yiyelim mi? Şurada parmaklık var. Parmaklık yiyelim. Bakın yiyebiliyormuşuz. Şöyle iğrenç bir toprak var. Arkadaşlar bu arada görünmez moddayız. Niye bilmiyorum. Cam yiyelim. Başka ne yiyebiliriz? Lav içelim mi? Lav. İçelim şöyle. Ay yanıyorum. Allah. Ah yanıyorum. Ah geçti ya. Ne yiyebiliriz mesela? Ee, zırh askısı yiyelim mi? Bunu da yiyebiliyormuşuz. Başka ne yiyebiliriz? Yün yiyelim mi? Zehirlenmeyiz inşallah. Turuncu yün yiyelim şöyle. Bir tane yiyelim. Oh mis gibiymiş ya. Başka ne yiyebiliriz? Saman yiyelim. Saman yiyelim. Saman balyası. <laughs> Ben inek değilim ya. İğrençmiş tadı. Başka ne yiyebiliriz? Oha! Aklıma çok güzel bir şey geldi. Obsidyen yiyelim, bir de katman kayası. Obsidyen yiyelim bir. Yemeye çalışayım. He, yedik. Katman kayası yiyeyim bir de. Ana kayaymış. Yiyelim. Yok bu yenilmiyormuş. Neyse. Bunu da zor yiyormuşuz. Kaktüs yiyelim mi kaktüs? Kaktüs yiyelim durun. Bir tane de kum yiyeyim ya, tadını merak ettim. Güzelmiş güzel. Fena değilmiş. İğrenç de değilmiş. Şimdi kaktüs yiyeceğiz. <coughs> Battı ya. Meşale yiyelim meşale.
Şey yiyelim mi ya? Kabak adam. Şundan yiyelim. Normal bildiğin bal kabağı tadında. Vallahi bir tadı yok. Yani farkı yok. Şu yumurtalardan yiyelim. Oo, ne kadar hızlı yeniliyormuş bunlar. Bir de şu yumurtadan yiyelim. Ejderha yumurtasıymış. Oha! Bunlara dokundu mu görünmez o ışınlanıyormuş. Neyse, başka ne yiyebiliriz? Şu kömür yiyelim. Kömür. Bu değil. Yiyelim. Püh. İğrençmiş ya. Kafa yiyelim mi? Kafa. Kafa yiyelim. Kafa. Zombi kafası. İskelet kafası falan yiyelim. Zombi kafası yiyelim bir. Her türlü koyabiliyormuşsun böyle de. Düz de koyuyorsun. Yiyelim. Yenilebiliyormuş. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bayağı şey yedik. Daha ne yiyebiliriz bir bakalım. Bilmiyorum, başka yiyemeyiz. Videonun sonuna gelelim artık. Bay bay.